Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber neredeyiz? Topskin'deyiz abi. 250 dolarlık bakiyemiz var ve bugün burada yapmayı en çok sevdiğimiz ve bize en çok katlatan kasları yeni deneyeceğiz. Fakat videomuza geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi kasa açıp takılmak istersen kanka, açıklamadaki linkten direkt siteye gelebiliyorsun. Ardından sağ üstteki artı butonu tıklayıp burada depozit yapabileceğin bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsun. Kartından CS skin'ine, kriptosuna gibi ne arıyorsan burada bütün ödeme yöntemleri bulunuyor zaten. Bunlardan herhangi birini seçiyorsun kanka. Saydıklarım değil, gördüklerin fark etmiyor. %40 veriyor kanka ekstra olaraktan. Nasıl alıyorsun onu? Promosyon kodu bölümüne geliyorsun. XM4 yazıyorsun kardeşim. Bak sonuna 4'ü koydun, %40 oldu. Bu ne demek oluyor kanka? Yani diyelim 100 dolar kasa açacaksan 140 oluyor. 1000 açacaksan 1400 oluyor. 10 açacaksan 14 oluyor. Yani herhangi bir üst limit, alt sınır gibi bir şey yok. Bütün ödeme yöntemlerinde ve her seferinde kullanabileceğiniz XM4 koduyla %40 ekstranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bugün şuradan 01 aralığını yine filtreleyelim arkadaşlar. Yine mining kasalarına gideceğim. Biliyorsunuz geçen video size açmayın dediğim, bence mantıklı olmadığını düşündüğüm bir kasa vardı. Neydi kanka o, göremiyorum şu an. Hot Rod Mining, aynen. Biz bunu denemiştik abi geçen video ve bunu da çıkardık. Bundan da 3 tane falan çıktı. İnanılmaz güzel şeyler vermişti bu kasa. Dedim ki madem diğerlerine de şans verelim. Çünkü ben bu tarifeyi <laughs> sadece bu kasaya uygulamadım arkadaşlar. Mesela Fade Mining de benim bu tarifeyi uyguladığım kasalardan bir tanesiydi. Fade Mining bu arada bu kasalar arasındaki en pahalı olanı. Doğal olarak içinde AP Fade Glock'lar falan var. Yani bu fiyatın olması gayet normal. Ama şansı da tabii diğerlerine göre daha az arkadaşlar. Çünkü fiyatlar çok şey. Bu kasada şansınız %0.2 mi oluyor? 0.02 oluyor. Yok lan, 0.2 mi oluyor? Aynen, pardon. 0.2 oluyor arkadaşlar ama neye göre 0.2 oluyor? İşte 4 dolar da dahil buna. 30 dolar da dahil buna. Asıl droplar şurada ve bunlar harbiden imkansız. Yani şu UMP bile harbiden zor ki bunlara ne hacet. İnanılmaz zor ticketlar. Ha, yapmadığımız şey değil ama denk gelir mi bilmiyorum. Yani triple 9 bile yetmiyor arkadaşlar. Triple 9'u biz paso çekiyoruz da burada artık farklı bir boyuta evriliyor yani. Böyle bir kasa. 13 centlik bir fiyatı var. 100 tanesine 13.20 veriyoruz doğal olarak. Bakalım ne olacak göreceğiz kanka yani. Bu kasaları açarken ben genelde sohbet muhabbet de çeviriyorum bir yandan da. Bu video muhtemelen full bir batış olacak. Ya öyle olacak ya da çok güzel bir ticket gelecek, bizi kurtaracak. Çünkü ara drop'u falan da çok yok yani. 4 dolarlık item ara drop da sayılmaz. Bir anda uçabiliriz. 5 dakikanın sonunda bütün bakiye gitmiş de olabilir arkadaşlar. Bu UMP bize çıkmamış, tamam. Bir an bazen bug'a giriyor biliyorsunuz, yukarıda görünüyor falan derken bir Mac'ten verdi. Ama yani 4 dolar. Ara drop bile denmez bence. Amacımız buradan UMP kanka. Minimum UMP ve üstü. Bir MPD daha geldi. Bu arada pardon, Mac'ten 30 dolar. Çok pardon, Mac'ten 30 dolar arkadaşlar. Onu yanlış söylemişim. Bir 30 bir 4 geldi. Bunları satıyorum kanka. Hala aynı paramızdayız bu arada. Güzel. Bak Mac'ten'i unutmuşum. Mac'ten ara drop olabilir. Evet, Mac'ten'e Laf söylemeye gerek yok. MP7 bir ara drop değil arkadaşlar. Bakalım. Açabildiğim kadar açacağım. Başka kasaya da kaymıyorum katlamadığım sürece. Full bundayız abi. 250 yapıştıracağız. Kanka bir AP falan çıktığını düşünsene ve Glock çıktığını düşünsene. İnanılmaz bir video olur lan. 13 centten şey alıyorsun. 1000 dolarlık item alıyorsun. Harbi diyorum inanılmaz. Bir de o itemlerin kötüleri de yok ya. En düşük minimal wear'ları falan var. O olay çok güzel. Ama bırak wear'ları biz item göremedik hocam. Vallahi göremedik. Bir daha gönderdik bakalım. Hadi lan. Lan bir tane drop lan. Çok mu şey istiyorum? Galiba çok şey istiyoruz bu sefer arkadaşlar. 10 sente 13 sente 1000 dolarlık item. Boru değil kanka. Kolay değil. Ama why not hocam? Biz bugün bunun için buradayız. İki tane MP7 verdi bu sefer. Bu arada bu MP7 ile bu itemlerin arasında çok fazla bir fark yok yani ticket olarak yani yakın kanka. Üzülebilirsiniz bile, öyle o kadar yakın yani. Bu arada şey de düşünebilirsiniz. Burada gördüğünüz her item diğer kasalarda da güzel item alacağınız ticket'lara denk hemen hemen Topskin'de. Böyle bir durum var. Ya mesela 100 tane açtığını düşün. 5-10 dolarlık bir kasadan çok drop alamazsın gibi. Öyle de bir kıyas yapabilirsiniz. Çok doğru olmaz. Evet. Ama size az çok fikir verir. Çünkü en azından benim için bu geçerli. Ben gidiyorum mesela burada pahalı kasa açıyorum. Pahalı kasa bana vermiyor kanka. Bazen veriyor. Çok nadiren veriyor. Onu artık ticket'ları biz harmanladık mı? Aça aça böyle miningleri deneye deneye iyi ticket'ları oradan mı yiyoruz bilmiyorum ama oluyor be bir şeyler. Oluyor bir şeyler. Bu bize yeni mi çıktı acaba? Bir önceki çıkan mı? Onu merak ettim bak şimdi. MP'yi görecek miyiz bu turda? Galiba görmeyeceğiz. Evet. Maalesef gördük lan. Vallahi bak yukarıda çıkıyor herhalde ha. Yine bug'a girdi. Şu an envanterime bakacağım. 2 tane mi var? 4 tane varmış. Hepsini sattım kanka. 200 dolardayız. Şu ana kadar kaybettiğimiz bir 50-60 dolar. Problem değil. O da zaten %40 ekstra verdiği için arkadaşlar. Şu an bonus kısmını yedik. Hala 200. Şu andan itibaren cebimizden yiyoruz kanka. Mevzu bundan ibaret. Ama göremiyoruz arkadaşlar. Göremiyoruz. Vallahi drop göremiyoruz. Ve şu an böyle devam edersek bu video bitmeyecek bence. Bir MP daha geldi. Yani şimdi o büyük item çıkarsa çıktığı ekranı ben görmek istiyorum. Ama böyle olursa da video yarım saat sürer yani. Hızlı hızlı açmanın bir yolu var. Direkt F5 atıp basıyorsunuz arkadaşlar. Ama çıktı ekranı da görmek istiyorum. Bilmiyorum. Kararsızım şu an dediğim gibi. Dur bakalım. 150'ye kadar bir açalım. Ondan sonra bir tık hızlı açarız kanka. Bakarız ne oluyor ne bitiyor görürüz. Ya ben bir UMP'yi bile okuyayım bak. UMP gelsin. Ben videoyu kapatır giderim. Açık net söylüyorum kanka. Çünkü geriye yok yani, anladın mı? 400 alıyorsun zaten. 250 ile girdin. %40 veriyor zaten. Attığın 250 de 250 değil 200 falan. 200'den 400 değil mi? UMP 400'dü. Kalmış şöyle 425 dolar. Daha ne kanka yani, al git. Al git hocam. Daha neyi satıp neyi deneyeceksin yani bu kasada? Ne amacın ne hocam? Bir MP'de daha geldi. Ben buna heyecanlanmıyorum artık. O kadar zor bir ticket ki iyisi mi kötüsü mü falan demiyorum. Kanka hadi lan. Lan bir drop atacaksın gideceğiz ya. Bak bir MP'de daha verdim. Hadi lan. Lan bir drop lan. Bir drop çok mu şey istedik? Biri de Asimov mining diyor herhalde. Bir şeyler yapıyor insanlar. Hadi oğlum ya. Lan bir drop lan. Lan geçen videoda hot rod verdiğin gibi bir tane fade be. Güzelinden şöyle UMP üstü. Gelmedi hocam. 130'lara düştük.
Ve hala görebildiğimiz hiçbir şey yok derken AWP fail geliyor. Ananı avradını, bu neymiş kanka? Bu neymiş? Oğlum ananı avradını, en pahalısı geldi. 1185 dolar diyor kanka. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Ben başka bir şey demiyorum. Başka bir şey demiyorum. İyi ki de hızlı açmamışım. Bunun zevki daha da bir ayrı oldu kanka. Ananı avradını. Ve hala 150 dolarımız var arkadaşlar. Abi inanılmaz, inanılmaz. Ben daha ne diyeyim bilmiyorum. Ne diyeyim bilmiyorum kanka. Ben bunu çekiyorum. İtemleri çekmek için arkadaşlar settings bölümüne geliyorsunuz. Trade linkinizi girdikten sonra buradan al butonuna tıklamanız yeterli oluyor diyecektim ki bu sitenin elinde yokmuş. Bazen böyle durumlar olabiliyor arkadaşlar. Bunun yerine burada gösterdiği diğer itemlerden alabilirsiniz veya beklerseniz bunu da diğer gün çekebilirsiniz. Öyle bir mevzu var. Diğer gün öğlen 11. O saatte trade banları kalkıyor çünkü. Ben bunun yerine Karambit Tiger Tooth mu alayım acaba diye düşünmüyor değilim. Alayım ya. Karambit Tiger Tooth alayım kanka. Tertemiz profit ver hocam bunu. Lan oğlum bunu da biri aldı ya biz alana kadar. Butterfly Life Floor. Butterfly severim ama muhtemelen Battle Scarlet bu. M9 Tiger Tooth olsun kanka o zaman. Tamam. Bunu çekebiliyoruz arkadaşlar. Abi inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. 10 centlik kasadan 1100 dolarlık item vurduk arkadaşlar. 1100 dolarlık item. AP Fade çıktı lan. Oğlum nasıl çıktı <laughs> bir dakika ya. Hocam gelen ticket'a bakar mısınız? 3, 4, 5 tane 9 var. 5 tane 9. Bak burada 4 tane 9 var. Şu 817 olsa yetiyormuş arkadaşlar şurası. Biz 906 çekerek bunun içinden bile geçmişiz kanka. Harbi diyorum inanılmaz oldu. İtem geldi mi bu arada? Henüz gelmemiş. Onu beklerken arkadaşlar geri kalan 250 ile deneyelim, bir şeyler daha yapalım kanka. Ne yapalım, ne yapalım? Hocam sen bana buradan bir top case ver bakayım ya. 241 bak tam bakiye yetti, 0 kaldı. Kuruşu kuruşuna yetti. Sen de buradan bize bir bıç atmadın gibi. Glock Fade ananı avradını, ne oluyor? Ne oluyor? Yemin ederim bak diğer kasa değil, buna daha çok şaşırdım. Ben bu kasadan ilk defa güzel bir item alıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir video? Bu nasıl bir video hocam? 250'den 2000 dolar ananı avradını. Kanka bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Bugün ne oluyor? Bu da kasanın en pahalı itemi herhalde. Değil. Üçüncüsü ama bunda da 4 tane 9 var. Kanka 9 9'ları şimdiye mi beklettik? Ne yaptık anasını avradını? Bu neymiş oğlum? Bunu da sizlere hediye edeceğim arkadaşlar bu videoda. Kanala abone olursunuz. Bu videoya like atıyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz ve yorumlara bu video ile ilgili bir yorum. Yanına da Discord nickinizi ekliyorsunuz. Ve Discord'umuza katılmanız gerekiyor ki kazandığınızda size ulaşabileyim arkadaşlar. Oradan gelip katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. <laughs> Kanka 1200 bu. Şunu çektiğimiz için saymıyor. 2200, 2300 dolardayız şu an arkadaşlar. 2300 dolardayız. Yaptığım en iyi top skin videosu olabilir. Açık net. Bu ara şanssız ya. Bu ara güzel şanssız kanka. Hem de öyle böyle değil. Evet şöyle görmüş olduğunuz gibi itemimiz geldi. Direkt eklenti onaylamış arkadaşlar. Ben trade'i göremeden. Bu arada StatTrak ve Faction'lıymış. Genelde StatTrak item sevmem ama yani yapacak bir şey yok kanka. 13 centten item almışız StatTrak'ta. Oluversin ne olacak? Evet.
İtemimiz bu şekilde arkadaşlar. Steam'de de 1400 dolarmış. Güzel. Güzel kanka. Üstünde daha glo'muz var. Şunu da çekelim kanka. Evet. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Takılmak isterseniz burada sizler de artı butonuna tıklayıp burada depozito yapabileceğiniz herhangi bir yöntemi belirledikten sonra promosyon kodu bölümüne XM4 kodunu yazıp %40'lık ekstranızı almayı unutmayın. Discord'da da hepinizi bekliyorum. Link açıklamada. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.